Ne kadar katma değerli iş varsa o işi yapabilecek insanların eğitiminin de o seviyede, yetkinliklerinin daha doğrusu o seviyede olması gerekiyor. Dolayısıyla özellikle genç işsizliğinin birinci çözümü genel işler değil. Yani genel bir üniversite mezunu olmanın ötesinde yaptığı işe hakim, o işin artık makinasının uygulamasını yapabilecek, yani bir ürünü bir yerden bir yere koyacak değil de özellikli işleri yapabilecek insanlar yetiştirmemiz lazım. Bu anlamda meslek eğitimi çok önemli. Belli mesleklerde uzmanlaşmış eğitimlerin olması çok önemli. Artı gençlerin buna yönlendirilmesi çok önemli. Çünkü yaşadığımız bilgi çağında sosyal medyanın da ortaya koyduğu bir kültürel değişim var. Bu değişimle herkes daha genel işler yapmak istiyor. Özelleşmiş, uzmanlaşmış noktalarda çalışmak yerine. Bu da tabii demin bahsettiğimiz açığı oluşturuyor. Bu noktada biz tabii kendi üzerimize düşen noktasında da sivil toplum örgütü olarak bir örnek olması adına söylemek istiyorum. PAGEV, plastik sektörünün geleceği adına şu ana kadar yaptığı iki tane okulu var. Kendi meslek liseleri yaptı, inşaatından itibaren sıfırdan yapıp Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladığı, hala okulların içindeki müfredatından tutun atölyelerine kadar, öğrencilerin mezuniyetine kadar, öğrencilerin istihdamına kadar onlarla birlikte bir ekosistem oluşturduğumuz yapılarımız var. İki meslek lisemizde öğrenciler yetiştiriyoruz, mezun. Tek amacımız bu gençlerimizin özellikle bu gelen çağda genel bilgilere sahip veya temel işte bir yerden bir yere bir ürün koyan model insana ihtiyaç olmadığı için bunun dışında kalıp gerçekten katma değerli üretim yapabilecek, işinde uzmanlaşmış meslek sahibi insanlar olabilmesi.